Şimdi eşi, rahmetlinin eşi Rukiye bu kez burada stüdyoda bizimle birlikte olacak. Nasıl? Ne dediniz? Ne oldu Durasan?
Yok bir şey demedim.
Yok bir şey.
Durasan bir şey mi dedi?
Durasan sanki bir şeyler söyledi.
Yok kamera şey.
Ha, ne oldu Durasan? Sinirlendi mi? Bir şey mi oldu?
Yok yok kameraman dedi ya bu, bu tarafa diyor.
Ha öyle, Allah'ım ben de her <laughs> bir sakin olun, Bismillahirrahmanirrahim. Rukiye gelsin. Ee, bu bölümle ilgili sorularınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü birazdan e, ilginç konuları konuşacağız. Özellikle rahmetlinin konuştuğu kadın kim? Veli Karadayı'nın yanından döndükten sonra kiminle konuştu? Rukiye miydi? Soracağız Rukiye. Rukiye gelir misin? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin bugün?
İyiyim çok şükür.
Teşekkür ederiz. Senin yerini alalım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Ne sen, kimse seni yıkamaz. Uca oturursan daha iyi olur. Öyle değil de bak oraya dedin ya, buraya kimseyi oturtmayın. Heh, oh, senin orası senin yani. Şimdi Rukiye, senin eşin rahmetli cumartesi günü, pazartesi öldürülüyor.
Evet. Evet.
Cumartesi günü senin abinin e, kayınpederinin yanına gidiyor. Veli Karadayı'ya.
Evet.
Karaveli dayı diyorlar kendisine. Bir görelim Veli Karadayı'yı. Evet, ve Nurettin Bey'le beraber gidiyorlar. Şimdi orada en sonunda e, Veli Bey sen işte gerçekleri söyle, bunun yani Yılmaz Koca'nın öldürülmesiyle bir alakası yok deyince o da açık açık söyledi. Ama ben şunu anlamadım Veli Bey. Şimdi siz orada Yılmaz Bey'i görünce tabii kızınızın da dövüldüğünü söylüyorsunuz. Böyle bir şey asla hiçbir kadın yaşamamalı. Gösterdiğiniz tepki, yani kızınızın dövülmemesiyle ilgili olarak sonsuz tepki gösterebilirsiniz. Ama şu, <clears throat> yani sözlü tepkiden bahsediyorum. Fiziksel tepkiden bahsetmiyorum. Mesele şu, siz daha sonra e, damadınız e, Mustafa Bacak'ı arayıp bu adamı bana neden gönderdiniz, bunu niye öldürmediniz diye e, teşvik ettiniz mi etmediniz mi?
Hayır efendim, kesinlikle, hayır, kesinlikle. Konuşmuyorum zaten. O günden bugüne zaten konuşmuyorum, Mustafa Bacak'la konuşmuyorum. Kesinlikle böyle bir laf da geçmedi. Böyle bir konuşmadık da yani.
Ama Yılmaz Bey'i niye tehdit ediyorsunuz canım? Senin işte e, mideni ya da...
Yılmaz Bey, ben Yılmaz Bey'i tehdit etmiyorum.
Heh.
Yılmaz Bey'i ben niye tehdit edeyim ki?
E kurşunla doldurmadılar mı seni diyorsun daha bu ne, ol ne olacak, tehdit değil, hedef gösterme.
Yılmaz... Hayır, kesinlikle onlar kafadan uydurma. Onlar kafadan uydurma. Bana ne o adamın öldürülüp öldürülmediği?
Nurettin Bey,
O adamdan benim beklentim ne?
e bence de.
Benim beklentim ne?
E, Nurettin Bey, özür dilerim ama bu soruyu sorduğum için tırnak içinde Veli Bey'in ifadesi kafanızdan uydurduğunuzu söylüyor.
Ben mi kafadan uydurdum?
Bana mı diyor?
Yani Nurettin Bey, Nurettin Bey diyorum, siz dediniz ya, Nurettin Bey bunu söylediğine göre Nurettin Bey tırnak içinde sizin ifadenize göre kafasından uyduruyor. Kafanızdan mı uydurdunuz Nurettin Bey?
Hayır efendim, hayır. Yani şimdi bu tehdit olarak algılanması iyi bir şey değil. Ama kızgınlıkla adama kızmıştır, yaptıklarını duymuştur daha önce. Ona kızgın olarak da söyledi, söylemiş olabilir. Ben yani illa tehdit edildi diye bir şey söylemiyorum ben burada.
Ama Rukiye de söylüyor, obaya döndükten sonra adam korkmuş.
Ama bizi yani kovmaktan beter etti yani. Yani ben bir şey olaraktan
Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz Kılınç, Yılmaz Koca korkmuş, tedirgin olmuş. Bu tedirginliğini Rukiye ile de paylaşmış.
ya oldu. Ya mutlaka
Doğru mu Rukiye?
Evet.
yani.
Tedirgin değil miydi senin kocan?
Evet.
E tedir
Evet, benim eşim geldiğinde biraz morali bozuldu.
tedirgindi.
Biraz benizi sararırdı. Ben sordum. Hareketinden bilirim ben.
E tanırsın.
Amca, Veli Karadayı amca bak. Gerçekleri söyle. Senin için bir sıkıntı yok. Sen canın sıkkın olabilir, tehdit etmiş olabilirsin abimin şeyi, benim eşimi. Sonra tehdit etmiş olabilirsin. Moralin de bozuk olabilir. Ama şu gerçeği bir söyle ki biz burada eşimin katilini arıyoruz. Senin için bir sıkıntı yok. Eğer suç işlediysen tutuklanacaksın. Suç işlemediysen seni bir sorguya çekiyor burada devletin bir canlı yayını.
Benim bu sizin aranızdaki meseleden ben ne, neyi kastedip de neyi kimi suçluyorum da ben kimi suçlamıyorum da.
Amca bak şimdi sen demişsin ki bak. Sen beni dinliyorsun değil mi canlı yayında? Bak sen demişsin ki seni Bozalan'ın uşağı öldürmedi mi? Niye geldin buraya? Niye yüzünden geldin? O bana genç kızını alıp da niye kaçtın? Sen demişsin. Bu yüzden de bana kin gütmüşsün yani beni alıp kaçtığı için. Onu kimse bilmez, yazıyı kaderi kimse çözemez.
Bana ne senin kaçıp gittiğin, istersen yüz yaşında adama kaç git. Bana ne, ben bu lafları senin oradaki için konuşmadım ki. Benim kız çocuğum için konuştum.
Tamam amca, senin kız çocuğun da, senin kız çocuğun da bizim bir etimiz parçamız oldu.
Benim kız çocuğum kaç yaşındaydı?
Saygı duyuyorum. O an canın sıkkın olabilir ama şu bir gerçek ki burada biz bir katil arıyoruz. Bir yer dedin ve demedin, gerçeğe konuş. Bak burada ben eşime de sordum.
Ben
Bak Nuri abi yalan söylemiyor. Ben eşime de sordum. İkinin gelince beni te der gibicesine söylemişsin. Ama senin acından biz bunu sormaktayız, araştırmaktayız bu olayı. Benim burada kocamın katili. Katili yargılanıyor burada. Biz bir katil peşindeyiz. Seni öldürdü diye kastetmiyoruz bu konuda.
Acaba birine hedef mi gösterdin e, Yılmaz Kılınç'ı? Gidin bu adamı öldür mü dedin?
Senin asla asla bizim kendi birbirimizden bak. Bizim sarı geçili olarak kendi birbirimizden böyle bir şey dönmez, dönmeyecek de.
Çünkü cumartesi
Bu olay içeride oldu, başka yerlere sıvanıyor bu olay, gerçeği biliyorsunuz.
cumartesi bu olay oldu oluyor. Pazartesi günü adam korkunç bir şekilde Yılmaz Bey öldürülüyor. Kafasına kurşun sıkılıyor. Daha ne olsun? Kafası parçalanıyor.
Cumartesi mi?
Pazartesi.
Pazartesi öldürülüyor Didem Hanım.
Cumartesi buluşuyorlar. Onlar cumartesi buluşuyorlar.
Cumartesi, cuma, cuma günü görüşüyorlar. Cuma günü gitti benim eşim evden.
Cuma, cumartesi. Ben cumartesi diye biliyorum.
Hayır, hayır, cumartesi günü, cumartesi.
Cumartesi evdeydin koca.
Nurettin Bey cumartesi diyor.
ben burada ben buradan emir mi vermişim oraya? Ben buradan infazını yapın diye emir mi vermişim ben? Kime emir vermişim de? Ya adam öldürülmüş orada aranızda, aralarında öldürmüşler adamı, ne yaptılarsa. Ben buradan emir mi vermişim adamı e, yok edin diye? Bana ne o adamın varlığı yokluğu?
Ya amca şu an sen sinirli olabilirsin.
Peki Veli Bey.
Kızını abim benim abime de abime de kızıyorum. Tamam kızını darp etmiş olabilir, dövmüş olabilir ama benim kocam Yapmadı, yapmıyordu yani.
Tamam.
Bu bir gerçektir. Ama bu, bu kelimeni bak Nuri Bey'den de duydum ben. Kocamdan da duydum. Ne oldu?
Veli Bey duyuyor duyuyor.
Bak hele, bura bura bir şey çamur sıvamaya kalkmayın. Aranızda ne yaptıysanız aranızda halledin.
Amca sana çamur sıvayan yok zaten.
Bizim üstümüze gelmeyin bak.
Sadece bu olay Mut, Mut Karaman olayına döndüğü için çamur dönüyor.
Bizim üstümüze gelmeyin bak. Aranızda ne ettiyseniz aranızda ne?
Bir dakika, Veli Bey diyor ki Veli Bey diyor ki aranızda bir şey oldu. Yani e, Rukiye ile işte kardeş şeyleri, evlatlıkları arasında bir şey oldu.
Amca beni bir duyar mısın? Bak bu olay Karaman'a ve Karaman'a ve Alo.
Ve bir bir dakika bak, bekle bir saniye.
Nerede?
Diyor ki Rukiye Rukiye moderatörlük yapmaya başladı. Bir dakika Rukiye. Veli Bey az önce V T R'de de izledik. Sizde yapılan röportajda da izledik. Birileri e, kendi aralarında hesaplaşmışlar diyorsunuz. Yılmaz e, Kılınç'ı öldürmüşler. Kim neyin hesaplaşması sonucunda Yılmaz Kılınç öldürüldü? Ne biliyorsunuz?
Ben bir şey bilemem. Bir hesap var ki öyle öldürüldü. Bir hesap olmasa durup dururken bir adam boşu boşuna öldürülür mü efendim?
Evinde kastedilir mi yani?
Nasıl?
Evinde kastedilir mi? Adam evine geliyor. Benim ağamın kayınbabası öldürse yok Mut Karaman niye out ediliyor? Evine adam gelip de evinde o adam onu mu takip ediyordun? Gelip de evinde niye öldürülüyor? Bu boruyu bilen, boruyu ölçüp biçen birisi. Evinde niye öldürülüyor?
Kim geldi? O zaman bir şey söyleyeceğim.
Benim kocam evinde niye öldürülüyor?
Rukiye ölçüp biçen birisi ise o zaman bir kişinin gelip orada e, plan program yapması lazım. Senin kızını da öldürmeyecek açıyı da ayarlaması lazım. Açı dediğim yani bak şöyle sıkıyor ya kurşunu. Yani o sırada senin kızına gelmemesi için çalışması lazım. Kim senin obaya geldi ki bu çalışmayı yaptı?
Ya bunu bunu temelden bilen, içinde kinle nefret taşıyan, benim ile kocaya artık kinle nefret taşımış. O, o, o gün için
Bak seninle koca diyorsun ya, benimle kocaya kin taşıyan. O zaman kocanı öldüren seni de öldürür. Madem sana kin.
beni ne öldürecek? Önce beni bir darp etti, silahla bıçağla sayın memurum.
Hı.
Bıçağla silahla darp etti. Bunu dediler ki Murat etti. Murat'tan başkası olamaz dedi. Köy bir çalkandı. Ondan sonra beni bıraktı.
Dur geleceğiz geleceğiz.
Bir sene sonra kocam öldürüldü.
Tekrar tekrar Rukiye oraya geleceğiz. Gerçekten obadaki öldürülme anı ile ilgili o kadar çok şey böyle ayakta havada duruyor ki iddiaların senin. Bir türlü yani gözleri bütün seni işaret ediyor. Senin katil olabileceğinle ilgili çok ciddi şüpheler var.